Arkadaşlar selam. Transfer haberleriyle, yeni transfer gündemiyle daha doğrusu e, beraberiz. Önce bir gidecek haber haberi vereyim. Bu bizim için müjdeli bir haber. Alparslan'dan sanıyorum kurtuluyoruz. Hemen hemen Galatasaray'ın pilot takımı da diyebileceğimiz Eyüpspor'a e, gönderiliyor Alparslan Öztürk. E, şu an zaten Eyüpspor'un başkanı da Galatasaray yönetiminde, Dursun Özbek yönetiminde. İsmini, ismini hatırlayamıyorum. E, Alparslan sanıyorum oraya gidecek. E, onunla birlikte Oğulcan Öztürk de e, bir sezon daha o, o, e, Oğulcan da bir sene daha orada kalabilir. E, bu söylentiler var ama Alparslan'ın hemen hemen gittiğini artık söyleyebilirim size. E, Galatasaray'la ilgili çıkan diğer ciddiye alabileceğimiz haberlerden biri Halil Akbunar'la ilgili Göztepe'den. E, geçen seneyi dört gol dört asistle bitirmiş. Göztepe kariyerinde de elli iki gol kırk dokuz asist yapmış. Göztepe nazarında bir takım için çok yüksek rakamlar. Zaten ligde de iyi oynuyordu, onu da söyleyebiliriz. Yani Galatasaray'da iyi bir rotasyon oyuncusu olur. Eğer takımda kalacaklarsa Kerem'i, Yunus'u için, onlar için iyi bir yedek olabilir. O bölgeye başka transferler de düşünüyor Galatasaray. Traore gibi, Henry Onyekuru gibi. Yani bu oyuncularla birlikte iyi bir rekabet olabilir o bölgede Galatasaray'ın, bunu söyleyebiliriz. Yani ben Halil'i ilk on bir için falan değil ama yani yedek oyuncu olarak düşünürsek kendisinden memnun olduğumu, kendisinin başarabileceğini Galatasaray'da söyleyebilirim. Yetenekli oyuncu, net yetenekli oyuncu. Bir başka çıkan haber de bu görüşmenin olduğunu biliyorum ve hiç mutlu değilim. Antalyasporlu Fernando ile ilgili, ön libero pozisyonda oynayan Fernando. Yani bu oyuncuyu alacaksak Taylan kalsın daha iyi. Yani Taylan'dan daha ne kadar fazlası var? Yani bir şey yapmış olmak için işte iş yapmayalım. Doğru düzgün e, sıfır hatalı transferler yapmamız lazım. Yani bu şimdi bu oyuncu bize ne katacak? Burada izleyen bütün sizin sizlere sorayım yani. Bütün bir sezon ligi izleyen arkadaşlara sorayım. Antalyasporlu Fernando'da herhangi ekstra bir şey gören var mı? Yani ben görmedim yani kendi adıma. Hani gelip Galatasaray'a ne katabilecek? Daha fazla bize ne verebilecek? Hiç emin değilim. Onu da söyleyeyim ayrıca. Yani yalandan bir transfer olur. Ee, İnşallah yalan haberdir. Onu özellikle belirteyim. Çünkü bize hiçbir şey katmayacağına eminim Fernando'nun. Ee, Jason Denayer ile ilgili gelişmeler var. O da şu şekilde. Denayer dört yıl için on milyon euro istemiş. Ee, bunlar kesin bilgi arkadaşlar. Galatasaray'ın teklifi de dört yıl için sekiz milyon euro. Çünkü o aradaki iki milyonu Denayer e, imza parası olarak istiyor. Galatasaray da bunu vermek istemiyor mali koşullarından dolayı. Denayer seviyesinde bir oyuncu iki milyon eurodan aşağı dünyanın hiçbir yerinde alamazsınız. Bence Denayer için iki milyon euro iyi para. Şunu da söyleyeyim, bu oyuncuyu bir hafta içinde almazsak bu adam zaten bir yere gider. Yani ciddi zaten Avrupa'nın her yerinden teklif vardır ona. O yüzden bence adam kapımıza kadar gelmişken kaçırmamak lazım. E, çünkü defans hattımızda çok ciddi spekülasyonlar var. Marcao için ben artık kesin gitti diyorum arkadaşlar.
Çünkü bu kadar yani artık ortaya dökülmüş bir transfer haberi yani asla spekülasyon olarak kalmaz. Adı geçen kulüpler de bu oyuncuları parayı verir alır. Çünkü az buz ekonomisi olan kulüpler değil. Bugün Sevilla son on senede beş kere Avrupa Ligi'ni kazanmış, üç kere final oynamış falan, böyle ruh hastası bir başarısı var. Çok ciddi bir kadrosu var. Ayrıca da Galatasaray'ın Sevilla ile ilişkileri iyi. Yani buradan da yola çıkarsak mesela işte Mariano'yu oradan almıştık. Fernando Reges'i oraya verdik falan. Bir iki tane daha öyle transfer var. Ee, yani arada böyle bir çok ciddi bir iletişim de var. Yine böyle bir transfer olursa şaşırmam. Marcao ile ilgili de daha önce de söyledim size arkadaşlar. Sevilla'ya gittiği andan itibaren potansiyel Brezilya milli takım oyuncusudur. Her an Brezilya milli takımında görebiliriz yani o andan itibaren. Çünkü zaten e, yani bu adam az buz bir adam değil. Orada da gider oynar. Onu da belirtmiş olayım. Yani ben istemiyorum ayrılmasını. Ama e, böyle bir ayrılık görebiliriz. Hele hele Marcao gider yerine o Konyaspor'daki Abdülkerim miydi ismi? Onu getirirsek eyvah eyvah. Yani Galatasaray'a bırakırım. Yani bir hedefimiz var diyoruz. Bir, bir şey için yola çıktık diyoruz. İşte yani Abdülkerim için mi yola çıktık yani? Bu Marcao'nun yerini tutma ihtimali mümkün mü arkadaşlar yani? Asla böyle bir şey yok. Olmaz yani. O çok yanlış, hatalı bir iş olur. Oraya atıyorum Denayer'i alırız. Denayer'den sonrası için bu Konyasporlu oyuncuyu alırsak okey, ama öyle ilk on bir oyuncusu gibi kesinlikle düşünülecek bir oyuncu değil yani. Onu söyleyeyim. Ee, Galatasaray'la ilgili açıkçası gündem böyle. Son olarak şunu da söyleyeyim. Axel Witsel Atletico Madrid'le anlaştı. Ee, iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi olacak. iki yıllık bir sözleşme yaptı. Yazık oldu. Eğer Galatasaray'ı alsaydık müthiş katkı yapacaktı. Ee, onu söyleyeyim. Ama maalesef olmadı. Hatta e, Atletico Madrid'den önce de Marsilya ile de çok ciddi görüşmeler yapmış Axel Witsel. O yüzden ben zaten söylemiştim bize gelme ihtimalini pek görmüyorum diye. Ee, öyle de oldu. Ozan Kabak'la ilgili daha önce de söyledim. Fransa'nın Nice takımının çok ciddi bir isteği var. Ee, önümüzdeki sene onu orada izleyebiliriz. Nice'te olabilir Ozan Kabak. Milli takım oyuncularından Orkun Kökçü için çok ciddi transfer haberleri var. West Ham United'la hemen hemen anlaştığı söyleniyor. West Ham United Feyenoord'dan bu oyuncuyu iste, istiyorsa eğer gerçekten bu haberler olursa alır. Verir parasını alır. Çok zengin kulüpler bunlar. Ee, o da çok büyük ihtimalle önümüzdeki sene Premier Lig'de olacak. Türk milli takımının da oyuncusu Orkun Kökçü. Çok ilginç bir transfer haberi. Burak Yılmaz Fortuna Sittard'la anlaştı Hollanda ekibiyle. Orada bir Türk yapılanma var zaten o kulüpte. beş yıllık bir kontrat, iki yıl oyuncu, üç yıl e, üç yıl teknik direktör olarak çalışacakmış. E, bu tür sözleşmeler genelde olmuyor. Bu kontratlar genelde tutmuyor. Bence e, önümüzdeki sene ya kendi ayrılır ya kovarlar. E, çok başarılı olacağını, çok sürdürülebilir bir proje olduğunu sanmıyorum. E, Burak Yılmaz'ın bu projesinin. Türk televizyonlarında katıldığı programlarda Avrupa'dan çok ciddi teklifler alıyorum deyip de Fortuna Sittard'a gitmesi zaten Bir, yani bilmiyorum, kara mizah benim açımdan. E, keşke böyle bir şey olmasaydı. Burak iyi futbolcu. Ben hatta Galatasaray'da da çok isterdim. Onu bakın şu haliyle dahi Galatasaray'da isterdim Burak Yılmaz'ı. Hele hele gönderdiğimiz zaten korkunç bir hataydı. Ee, en az beş sene daha çok büyük katkı yapardı Galatasaray'a göndermeseydik. Burak, bunu da söyleyeyim. Ee, bir de uluslararası bir transfer haberi. Sadio Mane Bayern Münih'le anlaştı. Artık imzalar atıldı. Liverpool'dan ayrıldı. Sadio Mane niye ayrıldığını ben anlamadım ama e, hani daha fazla para için mi bilmiyorum. Bayern Münih'le anlaştı. Bayern Münih'te nasıl bir kadro artık kuracaksa onu da anlayan biri gelsin. Sadece Lewandowski ayrılacak oradan. O da bakalım nereye gidecek. Real Madrid diyorlar ama henüz bir şey açıklanmadı. Şimdi arkadaşlar bu videodan da bu kadar. İzleyen her arkadaşımız like atsın. Abone olmayanlar varsa abone olsun ve mutlaka yorum atsın. Lütfen bunları yapmıyorsak izlemeyelim. Çünkü yani bu kadar uğraşıyoruz, bu kadar çalışıyoruz. Bunların karşılığı da ancak böyle like'larla, abonelerle ve e, yorumlarla e, karşılık bulabiliyor. E, lütfen bu kanalı bir yere taşımaya çalışıyoruz. İşte sizin e, bu vesilenizle. E, izleyelim, like atalım ve yorum atalım arkadaşlar. Renktaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.